Sertaç sen bitme sakın ha. Tamam mı?
Neden bitmesin?
Sen yeni misin?
Oğlum siz
Tamam kanka biterim.
Biteceğim tabii amına koyayım. Dün intikam var.
adamlar çekişiyor, Magnum konuşuyor masada, sen de lafa bak ya.
Evet, peki abi.
Benim intikamım var. Ben ne
Harbi ha Serdar sen baya yani kabullenmiş gibisin de adamlar yine yani.
Olay bitti ya.
Birisinde Magnum gibi gelmekte.
Zaten AK Parti sikti beni yani.
AK Parti de ona göre yani yüzde kırk kaç, kırk iki, kırk yedi mi şu anda?
kırk yedi evet.
Yüzde kırk yedi oy aldı adamlar ya.
Ne oldu abi?
Sertaç sen kime verdin hareketini yap bakayım be. Kurda mı? Malum hareket.
Kahve köşelerinden malum hareketlerini yapıyor.
Diyor ki Tayyip Erdoğan diyor ya. Millet diyor hem diyor şehit için yürüyorlar hem de malum hareketlerini cami avlularda yapıyorlar diyor. Sen ne yapıyorsun şimdi malum hareketini?
Kesinlikle uzatma yaptın.
Ahmet çek. Çek Ahmet.
Ahmet şey ben klasik seviyorum Magnum'u.
Sen de.
Serdar kesin, evet Serdar kesin alacak da.
Ben sevmiyorum ya.
Ben de klasik seviyorum.
Sira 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 na sira na na sira na.
Aldık abi.
Niye yazıyorsun kanka?
Bitmiyor.
Şöyle kanka sizi şöyle kare olarak alayım.
Nasıl lan?
Video çekiyorum sizi ya.
Beni daha taraftan çek oğlum.
Ben de sen attın mı?
Ben de
Hüseyin senin ana olsun şöyle de. AK Parti'nin seçim günü bugün. Yani pardon, Türkiye genel seçimi. Arkadaşlar AK Parti yüzde kırk yedi nokta <laughs> yüzde kırk yedi nokta beş falan oy aldı.
Hadi hadi.
Yine var mı? Çok söylemedim ya.
Yani şu anda tek başına iktidar.
Sizlere içmedim.
Bak lamba hareketi yapıyor. Arkadaşlar. Serdar'a işte giren bir karton Marlboro ve Magnum'ların <laughs>
Sapları.
Hatta haddi hesabı yok.
Aman.
Ahmet'i de otuz bir hesap girdi bugün tam aramızda. Ahmet hayır abi sana karton sigara çıktı galiba, öyle geliyor bana. Değil mi? Serdar onun için içiyordu orada sodayı kahveyi.
Baksana bir karton sigaranın yarısı gitti burada bak.
Ee, <laughs>
Çiftleyen var mı kanka?
Bugün ne yaptık arkadaşlar? Bugün Kumlu'ya gittik, yüzdük, sonra gittik piknik yaptık, sonra geldik. Günde üç aktivite birden yaptık. Nasıl ama? Mükemmeliz ya. Harbi şeyler var, manyak yaptık ya. Kankamız.
Çıkın kanka.
Kankayız. Kim bitiyor? O zaman kime kalıyor? Ahmet sana.
Şu an bir doksan sekiz.